Bu hem erkek tarafı hem kız tarafı.
Onun tek hatası çift taraflı.
Belanı sikim Samet sen.
Ona jübileyi onda yapacağım. Kanka jübileyi sen de yapacağım ona göre.
Ha.
Ha?
Oğlum amına.
Bir bak bana yumuşamış.
Tükürme ne kardeş?
Oo.
Tükürme diye bir şey mi var canım?
Oy.
Ne?
Gözlerimi açamıyorum ki.
Tükürme var, getir bana gözleri, ne oldu gözlere, gözlere ölüm ha? Gel. Ha? Bakım açıldı mı gözleri? Sanki açılmadı tam ha?
İbo gözlerin açıldı mı?
Sanki tam açılmadı hele.
Açıldı açıldı, anam avradım gözlerim.
Kurban. Göre.
Damat çok fazla yürü, damat damat. Kardeş o damat çok fazla yürü ya.
Gözlerim sızladı.
Abi buraya da getir.
Allah sil gözünü sil ha.
Jübile yapacağım damada, jübileyi damatta tamamlayacağım.
Gelen ben oğlum sen gel yanıma. Ha Fatih'i de alın.
Samet sen gel Samet.
Kardeş yok canın yerim.
Sen bekar mıydın?
Evet.
Sen gel.
Yok ben geldim.
Abi abiler bir kere daha.
Şu bekarlar gelsin.
Yavaş yürü lan, ben karın dibine gideceğim.
Daha üstüm kızarıyor başım köyden
Şu bekarlar bir gelsin hele. Çalsın
Vardır, vardır,
geldim.
sırayla.
vardır. Ben seni Gucci'den giyindireceğim.
Vallahi köyden geldim.
Ha.
Oo.
İsmail abi, bekarların çalma hakkı var değil mi abi?
Ha.
Aa.
Ha, gelin lan bekarlar çalın kardeş, sıkıntı
Ha.
İbo akşam banyoya girersen İbo.
yok. Şu bekarlar bir gelsin.
Sen sağ ol. Ha.
Gözlerimi silip sonra dayak atarım.
Av havlu nerede oldu? Havlu.
Havluyu verin.
Yok, atarım.
Havlu kimde?
Ben de ben de.
Ama
Getir gözlere ölüm, getir. Ha.
Bu görevi sana bahşediyorum.
Tamam mı? Tamam.
Ya oğlum
Melih sana okulda Sela'yı öğrettiler Melih.
O ne oğlum, burası berber dükkanı, biraz daha silme. Gözleri ne sili sen la? He?
Ulan azıcık.
Ha. Yavaş diye bir şey yok. Bırak. Ayıp olur. Vallahi ayıp olur.
O bile rüşvet teklif ediyor ha.
Vallahi hiç bir şey de görmüyor kardeş. Bir şey
Fatih'in
Vallahi bir şey de görün.
bir şey görsek sen bunları tıraş ettin mi gel bana?
kardeşine bir şey yok mu?
Ettin mi?
Ben bunları tıraş edeceğim.
E hani hiç yumuşamamış bu.
Ben yumuşatacaktım.
La ben sana böyle mi öğrettim he?
Lan ben ıslanmasın oğlum.
Ben sana böyle mi öğrettim?
Kardeş sen de abisisin damadın.
Ha. Tamam.
Oo oğlum.
Bakın. Oo bak kıvama geliyor, görüyor musun bak.
Dur hele ekmeği geldi.
Bak kıvama geliyor. Bak.
O Emre onu yersen var ya tamam uça
Onu ben bir gıcık.
Yeter mi bu kadar?
uçarsan. Ha.
Ha.
Havlu kimde ya?
Suratı kaçırtma.
Gel. Yeter mi?
Düşman içeride Ahmet abi.
Abi
Abi niye boynunu büktü?
Yut. Yutmazsa vur.
Abi niye boynunu büktü?
Ah.
Böyle bir tane ver nasıl ha?
Can.
Güzel güzel mi?
Melih boynunu kaldır.
Kaldırım kardeş. Ya o ne amına?
Oğlum ben hazırladım ne onu?
İyi abi jübileyi yap.
İbo kendi hazırladı ne ya?
Yut.
O ne oldu ki ona? Yiyemedim o.
Parmakımla öskürdüm yani.
O yiyemedim abi.
Oğlum bir tane. O yiyemedi, yiyemedi.
La ne oldu ki kardeş?
Yiyemedi mi o?
Niye yiyemedin hele gel bak.
Abi çok kötü.
O yedi la o yedi.
Ben hazırladım bir de işin kötü
Bak
İkinciyi verme la, ikinciyi
tarafı.
bak bak bak.
verme. El insaf la.
Berberdeki ikramı da beğenmiyor ha. Ele olmaz oğlum, ele olmaz.
Adamı hasta eder.
O ikramı beğenecek.
İbo, İbo yiyeceksin, İbo yiyeceksin.
Sen niye suratı töktün
Bu da boynu neye gidiyor boynunu?
Ye, ye onu yut.
anam bu bu? He? Sen niye suratı töktün?
Yut. Yuttum valla.
Size Karabük'te böyle mi dediler oğlum?
Havluyu verin amına.
He?
Yut.
Ha?
Yuttum.
La bunlar iyi yumuşadı ha.
Yalan söyleme, ağzını aç. He yuttum.
Hani senin valide sana kilo verek.
Ha gel.
Sikerim ben ha.
Tamam tıraş, tıraş bitti sanki he mi?
Tamam da kaldırın. Kaldırın tamam kaldırın. Tıraş bitti kardeş.
Bitti he mi?
Tıraş bitti kardeş.
Gel bakalım gel sen de gel.
Gülsümara ağdayı iptal ettirin zaman.
Sana da iyi öğretmişler.
Saniye.
Elimi öp bakalım.
Belanı sikim ne kattın içine?
Ha ha. Hele dur.
Ha pardon Hasan sizin buradaydı.
Yoğurdun rengi dönmüş. Ben onu imha edeceğim ben.
Pardon.
Ha tamam.
Yani yarın ola hayır ola.
Ha topla bakalım hadi tamam.
Tamam Kenan.
Hayırlı uğurlu olsun.
Getirin abi boya bir de ağda yapın ya.
Hakkı helal edin.
Toplayın.